Merhaba arkadaşlar. Hani bakmayayım bakmayayım diyorum. Sasa yine gözüme takılıyor. Bir de haber var. SPK başvurusu yapmış. Yine işte 500 milyon euroluk işte paya dönüştürülebilir. İşte tahvil ihracı gibi. Yani bakıyorum düşen trend kırılmıştı. 3 liradan 5 liraya gelmişti. Tekrar 3 liralara düştü. Ya büyük güven kaybı. Şimdi Sasa yatırımcısı önündeki belki 5 yıl 10 yıla bakıyor. Ama en son arazi tahsisinden sonra dedi ki ya tamam herhalde Sasa gidecek. Ama 3 liradan 5 liraya geldi. Tekrar 3 liraya düştü. Şimdi bir de tahvil ihracı, SPK başvurusu. Ne olacak bunun sonu? Şimdi şöyle bir grafik oluştu Sasa'da. Uzun dönemden gelen bir düşen trend. Bu düşen trendin kırılması. Dedik ya 3 liralardan 5 liralara gitti. Tekrar 3 liralara yaklaştı. Ha, bu bir onay mı? Düşen trend çizgisine geri dönüp buradan tepki alacak mı? Bunu hep beraber izleyeceğiz. Onayını alacak mı? Ama bir de bugün gelen işte SPK başvurusu nitelikli yatırımcıya satılmak üzere 500 nerede o? Evet, 500 milyon euroluk tutarında 5 yıl vadeli paya dönüştürülebilir tahvil ihracı için SPK'ya başvurusunu yapmış. Yılbaşı öncesi bu gerçekleşirse bilançoya girecek bir paradan bahsediyoruz. İşe yarar mı? Yarayabilir. Ama şu tabloyu Sayın Erdemoğlu nasıl açıklayacak? Yatırımcısı yani şöyle bir baktığında hani geçmişi görmesen bile ya diyor ki bu spek hisse mi? Niye böyle hareketler yapıyor? Tamam biliyoruz. Sasa'nın işte uzun vade yatırımları var. İşte milyar milyar dolarlık yatırımlar. İşte liman açılacak, rafineri yapılacak, yeni şirketler kurulacak, yabancı ortaklar gelecek. Cek cek cek, cık cık cık. Ne zaman kardeşim? Ne zaman Sasa şu şaşalı günlerine tekrar geri dönecek? Ha diyeceksiniz ki ya Güney o zaman işte bir haberle olmayacak spek hisse gibi davrandı. İşte değerlemeleri çok yükseldi. Aslında öyle olmaması lazımdı. Evet, öyle olmaması lazımdı. Ama oldu. Ne yapalım, oldu. Bundan sonra önümüze bakacağız. Eğer Sasa'nın yatırımlarına güveniyorsak, eğer yıllar içinde daha iyi yerlere gideceğini düşünüyorsak, ama işte bir taraftan da ya kardeşim bu hareketlerin olmaması lazım. Bakalım pazartesi ne olacak? Bu arada İmamoğlu davası ertelenmiş. Pazartesi de biliyorsunuz CHP'nin davası var. Bakalım onda ne sonuçlar göreceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.